Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta oğlak burçları neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Hanım ya da beysiniz, niyetler ve dilekler tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizlerin de gönlü, e, kalbi, e, işte misli mislini bulsun diyelim. Kalbi güzel insanlar, insancıklar. İlk kez rastlayanlar da e, benden haberdar olmak için abone olup zil sesini tüm yaparsanız bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. Şöyle bir bakıyoruz oğlak burçları hanımlarına ve beylerine. Evet, hata yapmanı bekleyen, hata yapmanı işte bilemiyorum isteyen, böyle kariyer odaklı, iş odaklı ya da komisyon usulü çalıştığınız, proje bazlı çalıştığınız konular var ise sanki böyle ah bir Oğlak Burcu beyi, bayanı hata yapsa da o proje bana kalsa veyahut ah bu Oğlak Burcu bayı ya da bayanı hata yapsa da e, proje bazlı çalıştığı, sosyal statü ile alakalı çalıştığı, tanınırlık, görünürlük, bilinirlik ile alakalı sizi rakip gören birileri şöyle bir sevinsek gibi gibi eylemlerde bulunmak için can atan kişiler olabilir. Lakin fakat şayet umduklarına nail olabilecekler mi? Olamayacaklar. Sizler umduklarınıza nail olacak olarak gördüm sizleri. Beyaz bir yılan görünüyor burada. Buradaki beyaz bir yılan kesinlikle ve kesinlikle sizlere zarar veremeyecek. İlla bu beyaz tenli olması gerekmiyor. Beyaz yılan yani zararsız e, ak yılan da diyebiliriz. Yani içten içe fesatlık yapabilir ama fesatlık ve hasetliğinin e, sonucunda size bir zarar veremeyecek. Tam aksine size kötülük yapayım derken iyiliği dokunan birileri olabilir. Size de ya da bir yakınınıza iyiliği dokunan kişiler olacak diyebilirim. Böyle şifa ön planda olacak. Herhangi bir şifacıdan bir şifa alma gibi konularınız gündem olabilir. Rahatsızlıklarınız, hastalıklarınız, sağlık problemleriniz var ise bu hafta içerisinde e, şifalanmalar olacak mı? Olacak. Ruhsal bir uyanıştan da bahsetmekte fincanımız. Böyle nazara gelmiş olabilirsiniz. E, iş ile alakalı kariyer odaklı gözler size çevrilmiş. Yani gözler sana çevrilmiş olabilir. Gözler üstünde olabilir. Bu hani işte Oğlak Burcu Bey'in nasıl bu kadar başarılı? Oğlak Burcu Hanım'ı nasıl bu kadar başarılı? Nasıl zirveleri oynayabiliyor? Gerçekten zirveleri oynayacak olarak gördüm bazılarınızı. Bu hemen olacak diye bir kaide yok. Hani bu yıl olur, işte ne bileyim ilerleyen zamanlarda olur, bu ay bir dahaki ay gibi gibi. Hani zaman içerisinde başaramazsın, yapamazsın dedikleri her ne var ise bu konular ile alakalı büyük bir başarı Bazılarınız yakalayacak mı? Yakalayacak. Yani hedeflerinizi tutturacaksınız ama böyle e, hedef koyuyorsunuz, azmediyorsunuz, durmadan çalışıyorsunuz, durmak yok yola devam dediğiniz bir durum burada görülmekte. Hangi iş ile uğraşıyor iseniz, hangi alanda dalda uğraşıyor iseniz o alanda hakikaten on numara beş yıldız başarı yakalayacak olarak gördüm bazılarınızı. Mütevaziliğinizi koruyacaksınız. Böyle hoşgörü ve anlayış içerisinde olacağınız kişiler de burada görülmekte. Yani e, yaratanın size sunacağı ikramlar, yaratanın size sunacağı lütuflar, e, bu lütufları da kabul edecek bir elçiler, işte bir el size gönderilecek diyebilirim. Hani büyük bir sıkıntıdasınız, ben bu sıkıntıyı nasıl aşacağım? Ya da size bir proje verildi veyahut siz bir proje oluşturdunuz, ortaya bir proje koydunuz ama daha sonrasında ben bunun altından nasıl kalkacağım dediğiniz bir anda sanki böyle ilham perileriniz yanınızda belirecek. Ee, yapamam dediğiniz bir konu ile alakalı üstün bir başarı yakalayacak mısınız? Yakalayacak olarak çıktınız. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olacak diyebilirim oğlaklar. Hanım ya da beysiniz. Olmaz dediğiniz her ne var ise olacak. A harfi olanlar isminde ve Yozgat'ın Y'si olanlar sanki böyle son zamanlarda birileri sizinle uğraşıyor olabilir. Yani böyle birazcık aşağı aşağı çekmeler, işinizi, kariyerinizi, sosyal statünüzü, işte itibar ile alakalı olabilir. Böyle enerjinizi sömürmek isteyen sömürgenler burada görülmekte. Bu sömürgenlere karşı önlem aldığınız bazılarınızın aşikar bir şekilde ortada. Yani böyle hiç kimseye bir zararım yok ama yani birileri adeta böyle beni hedef haline getirdi diyor gibisiniz. Bu da birazcık kıskançlık enerjisinden diyebilirim. Ee, ayrı kaldığınız, e, küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, kırgınlık geçirdiğiniz birileri olabilir. Sanki bu kişiler ile e, bu hafta içerisinde, haftaya başlamadan ya da hafta başlarında bir araya gelme gibi durumlarınız olabilir. Aynı ortamı paylaşıyorsunuz, aynı havayı soluyorsunuz ama gene de e, sizinle aynı ruha sahip olmayan, aynı hoşgörüye sahip olmayan, numara yapan birileri olabilir. Bunların da zaten farkındasınız. Kah iyi, kah kötü, kah böyle hoşgörülü, kah e, böyle uyumsuz olan, böyle yakınlarınızda biri olabilir. Bunların da bilincindesiniz. Size küsüyor, başkasıyla arkadaşlık kuruyor, başkasıyla yakınlık kuruyor, ona küsüyor, sizinle yakınlık kuruyor gibi. Ama anın enerjisiyle bu hafta içerisinde ya da hafta başlarında her iki tarafla da e, enerjiyi koruyabilir bu kişi. Yani bir dostunuz, bir arkadaşınız artık her kim ise.
Evet, burada karmaşanın içerisinden çıkacaksınız. Labirentin içerisinde adeta sıkışmış bir vaziyette olabilir bazılarınız. Bu karmaşık durumlardan kurtulacaksınız. Yengeç burcundan bir beyefendiyle Oğlak burcu hanımları bir işbirliği yapabilirsiniz. Ortak bir projede çalışabilirsiniz. Ee, ya da bir ortaklık ile alakalı konularınız gündem olabilir. Yani çıkar yol arayıp da bulamadığınız her ne var ise bu hafta en uygun bir hafta olacak diyebilirim. Çıkmaz sokakta dahi olsanız kendinize öyle bir kapı inşa edeceksiniz ki Yüce Yaratan tarafından. Yani böyle silkeleneceksiniz. Olumsuzlukları üzerinizden adeta silkeleyip atacak olarak gördüm sizleri. Yani olumsuzluklar üstünüzden çıkıp gidecek. Haftanın enerjilerini kısa kısa bakalım. Ee, işte Başak Burcu'na baktık, Terazi'ye baktık. Ee, başka Oğlak Burcu'na haftalık yorum bakıyoruz. Kolektif açılıma da takip ederseniz harika olur. Diğer kanalımda da çok az bir zaman dilimi kaldı kanalın açılmasına. Orada da işte bir hafta içerisinde yani yeni videolar gelecektir. Evet sevgili Oğlaklar, bakın. Şu an yaptığınız iş ile alakalı, şu an uğraştığınız konu ile alakalı sizi dibe çekmek isteyen birileri var. Sizi aşağı çekmek isteyen kişiler var. Böyle bir kıskançlık ıı, enerjisinde gibi görünmekte. Adeta bir iş yeri mi açtınız, bir dükkan mı açtınız ya da bulunduğunuz firmada e, tek misiniz? Yani alanında tek olacak olarak gördüm bazılarınızı. Bu yüzden de birazcık fesatlık yapanlar ortadan ikiye ayrılabilir. Ortadan ikiye çatlama enerjisinde olabilir. Kendinize yeni yeni olanaklar, yeni yeni fırsatlar yakalayacak, doğuracaksınız. Siz doğuracaksınız bu fırsatları. Bakın Oğlak Burcu beyleri, bayanları fark etmeksizin kendi kendi talihin olacaksın. Nereden ne iş yapman, ne çıkarım yapman gerektiğini o kadar iyi biliyorsun ki böyle havada karada fark etmeksizin uçanla kaçan, yani uçan kaçan elinden kurtulamayacak. Kariyer bazlı özellikle o kadar büyük, o kadar yüksek bir konuma geleceksiniz ki makam, mevki sahibi olacak olarak gördüm bazılarınızı. Aşk hayatınız ile alakalı bir takım sıkıntılı dönem e, içerisinde olabilir bazılarınız. Aşk hayatınız ile alakalı ruh eşinizi ve ikiz alevinizi bulamadığınızı düşünebilir bekarlar, bekar olanlar. Yani evlenip ayrılmışsınızdır ya da hiç evlenmemişsinizdir fark etmeksizin. Sanki böyle benim ruh eşim yok, ortadan kayboldu diyor gibisiniz. Bulacaksınız bakın.
Yani burada evlilik ile alakalı, tanışma ile alakalı, kalp kalbe karşı olma ile alakalı da durumlar sizlerle beraber kesinlikle olacak. Ee, pişmanlık enerjisinde olmamak için adımlarınıza dikkat edeceksiniz. Atacağınız adımlara son derece dikkat edecek olarak gördüm sevgili Oğlak burçlarını. Ee, bakalım Oğlak burçlarını ondan sonra şimdi haftalık tarot yorumunda neler bekliyor? Şöyle bakalım Oğlaklar. Bakalım sizleri haftalık tarot yorumunda neler bekliyor? Çifte şans sizlerle beraber olabilir. Dedikodulardan uzak duracaksınız. Mümkün mertebe bir takım entrikalardan, dedikodulardan, sıkıntılı süreçlerden, sıkıntılı süreçler doğurabilecek olaylardan ve kişilerden uzak duracağınızı görmekteyim. Bir takım durumlardan koruma altına alınabilir ya da korunuyor olabilirsiniz. Aziz kartı demek tarot kartlarımızın koruyucu kartlarından bir tanesidir. Hem de muhteşem ötesi bir şekilde, yani böyle açılım yapılanı koruma enerjisindedir diyebilirim. Ufak tefek kazalardan korunacaksınız. Sağlık sorunlarınız ciddi bir boyuta ulaşmadan gene korunacaksınız. İlahi güçler tarafından da burada korunduğunuz ortada. İki kişi arasında kalabilirsiniz. Belki iş yerinize eleman alacaksınız. İki eleman arasında kalacaksınız. Belki iki tane iş teklifi gelecek size. O iki iş teklifi arasında kalabilirsiniz. Şu an çalışıyor olabilirsiniz. Yeni teklifler gelebilir. Şu anki mi, yenisi mi, ex mi, next mi gibi gibi, ister iş hayatınız olsun, ister kariyer hayatınız olsun, bir takım kararsızlıklarınız gündeminizde olabilir ama haftanın enerjisi ile kararsızlıklarınız da son bulacak diyebilirim. Yurt dışı, şehir dışı, yani bir takım farklılıklar gündeminizde olabilir. Bu haftanın enerjisiyle enerji düşüklüğünüz olduğu için bunları erteleme durumlarınız olacak mı? Olacak. Belki de kararsızlığınız şu şekilde olabilir. Hani örnek veriyorum, belki ülke dışına yerleşmeyi planlıyorsunuz. Belki yurt dışına, belki şehir dışına yerleşmeyi planlıyorsunuz. Lakin bir takım ödemeleriniz var, bir takım borçlarınız var ya da anın enerjisiyle halletmeniz gereken konular var ve bunu atıyorum bir dahaki yıla erteleyebilirsiniz ya da o işte ne derler ona, Ocak sonrasına, önümüzdeki yıla erteleme, yayma gibi bir sürecinizde olabilir. Kesinlikle ya eğitim ile alakalı ya kariyer odaklı veyahut da finansal konularda bir takım sıkıntılı süreç olduğu görülmekte. Yani ne kadar kendinizi sıkışık vaziyette hissederseniz hissedin, bu sıkışıklıklardan, bu borçlardan, bu ödemelerden, bu sıkıntılı süreçlerden kurtulacaksınız. Kabuğunuza çekilmiş olabilirsiniz. Kabuğunuzu da kıracak olarak gördüm bazılarınızı.
Ee, sizden destek bekleyen birileri olabilir. Benim kelin ilacı olsa başına sürerdi deme moddosundasınız. Lakin gene de birilerine elinizden geldiği kadar desteğinizi sunacaksınız, desteğinizi vereceksiniz. Ben zaten birilerine desteğini veriyorum, elim ayağım onun üzerinde dediğiniz bir zaman diliminde, yani sizden daha çok destek bekleyen, daha çok ilgi bekleyen, daha çok alaka bekleyen birileri olabilir. Bunlara karşı da biraz sinir arbedesi geçirebilirsiniz. Ben zaten elimden geleni yapıyorum. Bana elimden gelenin üstesinde isteklerde bulunma, <clears throat> taleplerde bulunma da diyebilir bazılarınız. Evet, Katina ile alakalı da şöyle bir bakım yaptığımızda Katina destemiz bizlere neler söyleyecek? Şöyle bir e, aşk hayatınız ile alakalı Oğlak burçları haftanın enerjisi olarak aşk hayatınız ile alakalı da durumlar nelerdir? E, diğer destelerde tabii ki yüzde bir milyon doğruyu söyler ama Katina e, gene yüzde iki milyon diyelim, kesinlikle yanılmaz. Aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz bu kişi ile alakalı veyahut hayatınıza yeni biri girecek mi, aşk hayatınızda neler olacak dediğimde, yani Katina'ya bir soralım. Aşk, aklınızdaki kişi veyahut dediğim gibi ex ya da next. Oğlak Burcu hanımına ve beyine ne söylemek istersin? <laughs> Oh la la <clears throat> diyor ki Katina'nın önünde makina, ah dikemez, ah dikemez, dikmesini bilmez. Yavrum gülüm Katinam, getir dikeyim, getir dikeyim. Katina'nın masasında rakısı, ah içemez, ah içemez, içmesini bilmez. Yavrum gülüm Katinam, getir içeyim, getir içeyim. Katina'nın yatağından önüne. Burada diyor ki dile benden ne dilersen diyen Alaaddin'in sihirli lambası var adeta. Evet, Oğlak Burcu hanımları, kalben seni çok sevecek. Kalben, gönlen, fikren, zikren, aklen her konuda bir dediğini iki yapmayacak bir beyefendiyle tanışabilirsin. Çünkü Katina'nın en muhteşem ötesi kartı sizlere çıktı diyebilirim. Yani sizin gönlünüzde hangi aslan yatıyor ise, yani hangi prens yatıyor ise, Oğlak Burcu hanımları için söylüyorum. Bu kişiden fevkaladenin fevkinde size bir olumlama gelecek. Yani aklı fikri sende olacak, kalbi sende olacak, altın tepside kalbini sana sunacak olan bir beyefendi olacak diyebilirim. Yani dilek, murat, muradının incisi olacak. Kısmet ile alakalı, aşk ile alakalı Oğlak Burcu hanımlarının muradının incisi olacak diyebilirim. Oğlak Burcu beyleri, size gelecek olursak kalbinizi yerinden oynatacak, Yani o aşk kalbini yerinden oynatacak diyor. Her konuda dört dörtlük bir kişiyle tanışma olasılığınız veyahut aşk yolunda ilerleme olasılığınız çok yüksek olacak diyebilirim. Bakın size çok değer verecek. Seni senden alacak. Yani böyle sizin de bay ya da bayansınız fark etmiyor. Muradınızın incisi olacak mı? Olacak. Yani böyle ben kısmetsizim, basiretsizim dediğiniz konuyla alakalı yani o kadar büyük bir, öyle büyük bir olumlama yaşayacaksınız ki sizler bile buna şaşıracaksınız. Hani ben nasıl bir sevap işledim de bu kişiyle tanıştım. Nasıl bir sevap işledim de o kişi benim hayatıma dahil oldu. Yani bekar olanlar, evlilik yolunda ilerleyeceğiniz bir kişiyle tanışabilirsiniz. Ee, evli olanlar eşinizle e, yani ufak tefek sorunlarınız ortadan kalkacak. Zaten bazılarınızın hiç sorunu yok diyebilirim. Ya da şehirleri, evleri ayırdıysanız, aklen ve kalben her kim düşünüyorsanız bu eski eşiniz olabilir, ex olabilir ya da evlisinizdir ama şehir yol mesafesi vardır. Yani bu hafta içerisinde çok büyük bir müjde, çok büyük bir olumlama bu kişiden de sizlere gelecek mi? Gelecek. Hanım, bey, bayan ne olursanız olun fark etmeksizin gerçekten bu kişiyle öyle böyle değil ya. Çok büyük bir mutluluk olacak. Hayatınızdan olumsuzlukları süpüreceksiniz. Ya o kadar iyi yürekli bir bayanla tanışacaksınız ki Oğlak Burcu bayan beyleri pardon kalbi boş olanlar. Bu kişi gerçekten böyle inanılmaz işte derecede sizi hani mutlu edebilecek, mutluluğa götürecek, mutlu son, e, mutlu beraberlik, mutlu bir evlilik, mutlu bir yuva. Yani ne kadar olumlu konuşsak azdır size çıkan kartlarda diyebilirim. Her konuda size destek verecek. Maddi ve manevi adeta birbirinizi tamam.